Ahmet, eski bir akrabasından miras kalan köhne eve bakmak için gece geç saatte geldi. Elektrikler çalışmıyordu, elindeki eski bir fenerle evi gezmeye başladı. Tozlu koridorları, çürümüş ahşap kokusu ve arada bir duyulan uğultulu rüzgar sesi sinirlerini bozuyordu. Sonunda üst kattaki bir odaya geldi. Kapı hafif aralık duruyordu. İçeriden belli belirsiz bir mırıltı duydu. Cesaretini toplayarak kapıyı itip içeri girdi. Oda neredeyse tamamen boştu. Sadece köşede eski bir sandalye duruyordu. Sandalyenin üzerinde ise solmuş bir çocuk elbisesi vardı. Birden kapı hızla kapandı. Ahmet irkildi. Feneri yere düştü ve ışığı söndü. O an karanlıkta, odanın köşesinden bir çocuk sesi duydu. "Neden geldin?" Ahmet, boğazı düğümlenmiş bir şekilde arkasını dönmek istedi ama bacakları titriyordu. Çocuğun silik silüeti, karanlığın içinden ona doğru yaklaşırken son duyduğu şey, bir fısıltı oldu. "Beni kurtar."